Götür. Yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni.
3.75.
Gözlerinin karası oldu yürek yarası, bu gönül macerası yaktı beni. Ne oldu Allah'ım, ne oldu? Arayıp beni buldu. O da senin kulundu, yaktı beni. Ne oldu Allah'ım, ne oldu? Götür arayıp beni buldu. O da senin kulundu, yaktı beni. Yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni.